Wie bewerten Sie den Kader? Gut, wir haben jetzt mit den zwei Spielen gegen Schottland, gegen Tschechien. Einmal gegen eine Mannschaft gespielt, die in die A-Gruppe in der Nations League aufgestiegen ist und eine zweite Mannschaft, die ist zwar abgestiegen, aber hat bisher bei, der, bei allen großen Turnieren immer quasi dabei mit Tschechien. Şimdi ilk etapta tabii ki bu iki rakip birisi A grubuna çıktı Uluslar Ligi'nde birisi A grubundan düştü. Bu takımlar aslında düzenli şekilde büyük turnuvalara katılan takımlar. Pozitif var mı? Sizce de ergebnisi Tabii ki pozitif olarak kesinlikle skorları söyleyebilirim. İki defa kazandık 2-1. Pozitif var ki ya taktik variabla spielen können, weil wir jetzt auch andere Systeme, auch ein Vertrauen in andere Systeme haben. Ee, ayrıca taktiksel olarak farklı sistemlerde oynayabildiğimizi bu maçlarda gördük. Böylelikle diğer maçlarda 2-3 e, taktik üzere oynayabiliriz. In beiden gegen Ende defensiv sehr stark und haben Druckphasen sehr gut überstanden. Her iki maçta da defansif yönden son anlarda çok e, konsantrasyonumuz yüksek ve e, iyiydik. Performansımız çok iyiydi. Und man sieht, wenn die erfahrenen Spieler Ähm, da sind, wenn die erfahrenen Spieler dabei sind, jetzt hat ja, wenn ich es richtig weiß, Meri noch gefehlt, ähm, oder kann natürlich mit seiner Kreuzbandverletzung, also wenn die erfahrenen Spieler da sind, dann sind wir mittlerweile so zusammengewachsen als Trainerteam, als Staff und äh, als Mannschaft. Ähm, Şimdi burada e, tecrübeli oyuncular sahada olduğu zaman, kadroda olduğu zaman e, şu an bir tek Merih aslında eksik, bir de Durkan sakatlığından dolayı böyle maçlarda onların bizimle beraber oluyor olması zaten sahaya farklı bir e, güven e, sağlıyor. E, yani.

Olağanüstü karakterlerinden dolayı bu tecrübeli oyuncuların biz bugün dört tane genç oyuncuyu ilk defa sahaya sürdük ve onlar da onlarla beraber çok çok iyi bir maç çıkardılar. <gülüyor> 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 e, hoşuma gitmeyen konular biraz daha derin taktiksel konular. Bunları takım içinde analizle görüşeceğiz. E, şimdi çok detaya girmek istemiyorum. Was <laughs> Altay'la Altay äh, Bir de hoşuma gitmeyen bir konu, äh, Emirhan'la Umut'u sahaya süremedik. Äh, burada biraz üzgünüm. Altay konusunda biraz daha farklı, orada bir äh, takım içi anlaşma vardı. O onun için farklı bir durumdu. Pozitif var, fantastik bir idee. Äh, mehr ins Land hinein zu gehen, nach, Diyabake, nach, nach Dass, dass man waren, waren, waren e, tabii ki olumlu olan bir konu da bizim şu an farklı illerde top oynuyor olmamız yani diyarbakır'a gittik Gaziantep'e geldik her iki yerde de atmosfer inanılmaz güzeldi e, burada bilhassa antep'te şartlar çok çok daha iyiydi yani bu da çok e, olumlu bir durumdu Das hier in Gaziantep ist alles negativ, das mein Stuhl gewesen. Onun için de konu bu oldu. <laughs> also, bevor ich dann über Ada spreche, möchte ich einfach sagen, dass Samet und Onur ein unglaubliches Debüt hingelegt haben. Beide eine ausgezeichnete Leistung gehabt. İlk etapta Arda konusuna çok fazla girmeden öncelikle Samet'le Onur'u e, onar etmek istiyorum. Gerçekten çok çok iyi bir maç çıkardılar, ilk defa oynadılar. Ondan sonra zaten Tayyip, Cenk, Samet üçü e, ilk defa beraber oynadılar

als U21 gekommen sind, die schon 30, 40, 50 Bundesliga auf dem Şimdi eğer Arda'yı kıyaslamamı istiyorsanız bu söylemiş olduğunuz isimler Gnabry olabilir, Mukoko olabilir, Sané olabilir. Onlar bize Ümit Milli Takımında U21'de geldiklerinde e, her birinin en az 30, 40 veya 50 tane Bundesliga maçı vardı. Oğuz Ich habe schon immer gesagt,

Sie, also die Presse, und dann sehr, sehr tief gefallen sind, Sizler tabi medya sorumlusu olarak birçok genç yetenekli oyuncular biliyorsunuz zamanında çok hızlı gelişim sağlamaya çalışan ve böylelikle sıkıntı yaşayanlar. Zwar jetzt heute war die Möglichkeit ihn einzuwechseln